Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdik. Dizinin şefikası Hülya Duyar birbirinden özel kamera arkası paylaşımlar yayınladı. Tabii ben de hepsini sizlere iletiyorum. Herkes cuma akşamını iple çekerken ve tabii ki fragmanı dört gözle beklerken yepyeni kareler paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.